Binlerce yıllık tarihi, hikayeleri ve doğal güzellikleriyle İzmir'de her mevsim farklı yaşanır. Yazları güneşi ve deniziyle çok sıcaktır. Kışları ise ılıman bir hava vardır. Ama İzmir'in havası her zaman böyle değildir. İç kesimlerdeki bölgelere gidince havalar değişir, kış sert tarafını gösterir. Bu durumdan en çok iç bölgelerde yaşayan ve okula giden çocuklar etkilenir. Sektörün öncüsü Alarko Carrier olarak çocukların olumsuz hava şartlarından etkilenmemesi için bir çözüm bulmalıydık. Temiz Hava Herkesin Hakkı dediğimiz projemizde ilk durağımız olan Midyat Çaldere İlkokulu'ndan sonra şimdi de sıra İzmir'deydi. Çocukların içimizi ısıtan gülümsemeleri çoğalsın diye Ödemiş bölgesinde yer alan Balabanlı İlkokulu'nu ziyaret ettik. Yazları klimasız sınıflarda İzmir'in sıcağını yaşayan, kış aylarındaysa elektrikli ısıtıcı ve soba ile ısınan, yalıtımı olmayan okulumuzda çocuklarımızın akademik başarıları için yeniden omuz omuza verdik. Günler süren yenileme sürecinde tek bir amacımız vardı. Bir okulun daha ideal iklimlendirmeye sahip olması ve kötü hava şartlarından çocuklarımızın eğitiminin etkilenmemesi. Alarko Carrier fabrikalarında üretilen ısı pompaları, fan coil, sirkülasyon pompası ile hava temizleme, ısı geri kazanım cihazını entegre edip güneş enerjisini elektrik enerjisine çeviren fotovoltaik paneller kurduk. Çalışmalarımız bittiğinde Balabanlı İlkokulu hem çevreci bir ekosisteme sahip oldu hem de enerjisini kendi kendine üretebilir bir duruma geldi. Sonunda çocuklarımızı okullarıyla buluşturduk, yepyeni bir akademik yıla yenilenen okullarında başlamalarını sağladık. Onların mutluluğu da bize sonraki projelerimiz için enerji oldu.